Evet, 3 yıldır beklediğim ürün en sonunda geldi. Abi bu nasıl bir paket? Adama bak ya. Süper bir paket yapmış değil mi? Evet, 2 saat uğraştan sonra açtık. Of, alete bak. Çıkaralım hocam. Evet, işte bu 3 yıldan beri hasretini çektiğim ürün arkadaşlar. YouTube'da inceleme videosu var. Bak şuraya telefonu koyuyorsun. Bluetooth'tan bağlıyorsun bunu. Ondan sonra telefonla konuşabiliyorsun. Radyo dinleyebiliyorsun. Şuradan bütün bağlantıları var. Flash takabiliyorsun. Bilgisayara bağlayabiliyorsun. AUX takabiliyorsun. Müthiş. 360 derece ses dinleyebiliyorsun hocam. Bakalım şarjı var mı bakalım. Aura. Evet, açıyoruz. Bak şimdi sese bak.
Welcome to Aurus Music World. Bluetooth mode.
Evet.
Bluetooth bağlantısını yapıyoruz.
İsmi neydi?
Evet, ARS K3. Bas bakayım. Sesimiz geldi. Aç bakayım müzik dostum.
Allah bir.
Oo, bomba geliyor. Nasıl hocam?
Çok güzel.
Ha. Hocam size. <laughs> Oh be, kavuştuk en sonunda. Her yerde, arabada, sahilde, her yerde can yoldaşım bu. Hatta evlilik teklifimi bile bununla yapmıştım. Çok büyük anısı var yani. Geliyorum canım.
Is there anyone home? Come on,
Come on, come on.